Saffet amcanın emeğini çalan şerefsizlerin dükkanı demek burası ha?
Ya dükkan dediğin yere bak be. Plaza lan burası, plaza.
Abicim neyse ne. Yürüyün bir konuşalım şunlarla.
Ha.
Ya bir dakika. Bir dakika be. Bir dakika bıraksana be.
Yürüyün lan çapulcular. Bir de utanmadan kalkmış patronumuzla görüşeceklermiş. Ne bu lan? Her elini sallayan patronla görüşseydi. Gerizekalılar. Patronun göz zevkini bozmaktan başka bir işe yaramazsınız siz.
Hadi abi hadi.
Adam gibi gittik olmadı.
Mevzunun önemini kavrayamadılar abi.
Niye? Vizyon sahibi değiller.
E o zaman abicim biz de onların anlayacağı dilden konuşuruz.
Evet abicim, ayı dilinden anlar bunlar.
Süper ayı dili konuşuyorlar abi be.
Nereden biliyorsun lan?
Az önce kendi aralarında konuşurlarken duydum. <laughs>
<laughs> Bak bak. Ya bize acı bu ya. <laughs>
Bu ne biçim numaralar? Alo? Sesiniz derin. Kim? Maral!
Allah! Alo? Maral? Canım.
Abicim daha gideli 4 saat falan oldu, hayırdır?
Dur bakalım.
Neredesin? Londra. Aktarma için bekliyorsun.
Ha, anladın mı?
Hostes hanımın telefonunda. Allah hostesler razı olsun. Sana mektup yazdım aşkım. Seni seviyorum Maral. Alo. Aşkım? Maral? Kapandı abi.
Dur bakayım.
O hostesin numarası çıktı mı ya?
Ulan
Tamam be.
Al işte. Ah. Ah be abicim. Sakin ol be abi.
Yok abi ben dayanamıyorum ya.
Ya durun 2 dakika ya. Ne konuşuyorduk, ne oldu?
Bak Cemo haklı. Şu meseleyi çözelim. Sonra söz hep beraber ağlayacağız lan.
Ha.
Evet abi haklısınız.
Tamam. Ha. Elma. Sen.
Ha.
E hadi.
Yürü hadi. Çık.
Yürü hadi. Hadi.
Yürü.
Konuşma. Konuşma. Hadi. Hadi bir dolaşın gelin bakalım.
Hadi lan.
Hadi.
C.
Siz de kimsiniz? Ne arıyorsunuz odamda?
Selamun aleyküm. Hakkı var yemez.
Oo.
Sana birinden selam getirdik Hakkı Bey.
Kimden?
Bence de abi. Baksana tipe. Hakkınız var. Yemez bu herif. <laughs>
Saffet amcadan anladın mı?
Saffet mi? Hangi Saffet? Yoksa...
Ya.
Evet o.
Siz beni yanlış anladınız. Saffet babamıza karşı hiçbir yanlışım olmadı. Bütün araçlarımı zamanında ödedim.
O Saffet değil be kardeşim.
Başka Saffet yok ki benim tanıdığım illegal.
Ya illegal değil zaten.
Legal anladın mı? Legal.
Legal Saffet. Saffet Kuyu.
Ha.
Şu senin fabrikalarının birinde çalışan adam. Hatırladın mı? Eyse şu kardeşim. Sen bizim Saffet babamızı sahipsiz sanmışsın. Tazminatını vermeden yol vermişsin. Öyle mi?
Ha.
Kovmuşsam ne olacak?
Bak ya, kovmuşsam ne olacak diyor.
Allah Allah.
Kovmuşsan ne olacak?
Kardeşim sen bizi anlamıyor musun? Başka dilden mi konuşsak abi?
Bak, listen to me. We want to take money for Saffet Uncle.
Siz beni yanlış anladınız. Hemen tazminatını getiriyorum.
Ha şöyle. Bak böyle adam ol canımı ye.
Bak gördün mü?
Ha şu elma nerede ya?
Alıyor.
Elma? Ha?
Devam.
Kıpırdamayın. Şimdi ne yapacaksınız?
Gel lan. Dur dur dur. Wow! Usta usta siz bekleyin, ben şu paraları verip hemen geliyorum.
Eyvallah.
Sen sarıyla kırmızı kalbimizin yıldızı.
Ulan bir kere de önüne bak be adam.
Abi çok özür dilerim, affedersin.
O ne yapıyorsun?
Hoş geldin Ömer abi.
Oğlum iyi misin lan?
Çay ister misin?
Sen iyi misin?
İyiyim.
Şimdi bana bak, Saffet amcayı gördün mü?
Kardeşim bana soru soruyor. Nereden bileyim Saffet nerede ya?
Ya öf be gitme. Heh. Saffet amca.
Ömer.
İşte sana tazminatın.
Ömer.
Aman aman.
Yavrum.
Birazdan büyük ödüle kavuşacaksınız. Evet. Zamanı boş geçirmeyelim. Biraz antrenman yapalım. Kollar. Ters tarafa, ters tarafa.
Bu işte tamam kanka. Hadi çocuklar 1, 2, 3. Koş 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 koş.
İsviçreli manken Ulrich yaz tatilini geçirmek üzere Bodrum'a gelmiş. Uuu. Kız kardeşi Natalya ise Antalya sahillerini tercih etmiş. Yerim sizi ben kremalı püsküvülerim. Destur.
Stand up please.
Hı?
Bugün bu memlekete hizmet uğruna can vermiş ölü bakkallar için bir tören düzenledik.
Sana da bu madalyayı layık gördük kötü bakkal. Şimdi de herkesi yitirdiklerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.